Zaten bu takım fizikte benim takımda oynarsınız. Merhabalar. Hadi bakalım. Hamza sen buraya otur. İstiyorsan. Nereye otur? Gel benim kucağımda otur. Gel. Gel bakalım. Sessiz olmak lazım. Basın toplantısı yapacağız çünkü.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Merhaba diyebilirsin.
Hazır mıyız?
İyi akşamlar, merhabalar.
Teknik direktörümüz Arda Turan maçın değerlendirmesini yapacak. Buyurun hocam.
Ee, tabii ki karşımda çok sevdiğim dostum, abim, ailem diyeceğim bir insan vardı, Emre abi. Antalyaspor takımı da onlar için de prestij maçı, bizim için de. Ama altıncı olursak mutlu olabileceğimiz bir gündü. O yüzden oyuncularıma bugün e, konsantrasyonları için, futbola verdikleri saygı ve değer için çok teşekkür ederim. Bizim için çok kıymetli ve güzel bir gündü. E, e, hayırlısı olsun diyorum. E, sezon bizim için bitti. E, başta Murat abi, Fatih olmak üzere as başkanımız ve bütün e, teknik ekip, personel, herkese, futbolcularıma sonsuz teşekkür ediyorum. Muhteşem bir organizasyon bence, olabildiğince e, örnek olabilecek bir organizasyon yaptık. E, oyunu güzelleştirmeye çalıştık. Hiç hakem konuşmadık. Kadınları, çocuklara, gençlere güzel bir oyun izlettirdiğimizi düşünüyorum. O yüzden e, mutlu ve gururlu olarak sezonu bitiriyoruz açıkçası. Bugün e, sorduğunuz için biraz önce de söylemiştim. E, bugün Eyüpspor'daki son maçımdı. E, kontratım bitiyor. O yüzden e, aslında sonuna bırakmıştım teşekkürü. Ama önümüzde e, üç dört tane seçenek var. Bir on gün dinlenip bir karar vereceğiz. E, bir defa bunu tüm kalbimle söylüyorum. E, bir sadece hani laf olsun diye söylenen bir teşekkür değil. Murat Özkaya'ya, Fatih Kulaksız'a çok teşekkür ederim bana bu fırsatı verdikleri için. Yani oyuncularıma iki sene boyunca gerçekten benimle çalışmak kolay değil. Ekibimle çalışmak, ekibime ve tesiste çalışan personele, o ablalardan musta-, mutfakta çalışan insanlara kadar, staffıma kadar, sağlık ekibine kadar kolay bir şey değil. Detaycı biriyim. yirmi dört saat orada olmak istiyorum. yirmi dört, yirmi dört saat talepkarım ve, e, bu seksen dört maç sanırım. seksen dört maç boyunca her zaman bir hedefimiz vardı. Bizim için çok önemli bir şey. Futbol için, bir hedef için oynayabilmek. Ve sonunda bütün bu yaptıklarımızın görülmesini sağladılar. Avrupa'daki birçok takımdan, dünyanın her yerinden görüldü ve sağladı. Şu anda önümüzde iki üç tane, hatta dört tane teklif var. Bunları değerlendireceğiz ve on gün sonra, on gün süresi, on gün sonra ekibimle beraber bir karar verip bir yola çıkacağız. Bugün son maçımdı. Açıkçası duygusalım da bu konuyla alakalı ama çok da gururluyum. İnşallah, eee, hayırlı, hayırlı bir haberle bu se-, bu yaz inşallah pro lisanslı, bundan önümüzdeki sezonda pro lisanslı bir hoca olarak çıkacağım artık inşallah. Çünkü kurs başladığından itibaren çalışma izni oluyor bildiğiniz üzere. Eğitime başlayacağım. E, A lisans eğitimimi en iyi şekilde almıştım. E, ders iyi bir çalışan öğrenciydim. Pro lisans için de aynı heyecan ve hevesliyim açıkçası.
Evet, e, yurt dışında olacağım büyük bir ihtimalle. Yani e, on, ülke ülke inanın belli değil. Yani o yüzden aklımızda, zihnimizde düşünüyoruz, tartıyoruz. Hakkımızda inşallah hayırlı kararı verebiliriz. Zaten e, Türkiye ile ilgili Murat abiyle Fatih'e söz vermiştim. Onlarla istişare etmeden herhangi bir hareket etmeyecektim ve verdiğim sözlerde de karşılıklı verdiğimiz sözlerde durduk. Ve o kadar güzel bir şey ki başkan hocasını göndermedi, hocası istifa etmedi. Sarılarak, öpüşerek, abi kardeş olarak oyuncularımızla bence çok örnek bir ayrılık yaşıyoruz. O yüzden kulübüme çok teşekkür ediyorum. Kulübün başındaki insanlar çok kıymetli. Yani e, biz bunu kendi içimizde bir ay önce konuşmuştuk zaten. E, o zamana kadar doğru düzgün çıkmadı da hiçbir şey haberde. O yüzden çok mutluyum. Bu çok güzel ve nezaketli bir şey diye düşünüyorum. Yerdeki oyunculara, oyunculara göre oyun sisteminde oynamalar yapmayı planlıyoruz. E, çünkü ön alanda birebir baskı yapmıyoruz. Belki zaman zaman birebir baskıya dönebiliriz. Eğer dinamik ve daha şiddetli bir takım bulabilirsek. Çünkü dünya biraz ona gitti. Ama ona karşı da çözümler. Bununla ilgili fikirlerimiz var. Düşünüyorum. Açıkçası Hans Flick'in ön, ön alan baskısını biraz irdeledim. O beni etkiliyor. Ya çünkü kenar oyuncularıyla e, merkez stoperlere çıkıyor. Böylece topu kazandığınızda kenar oyuncularınız yani Rafinha, Lamine Yamal gibi veya önemli oyuncularınız merkezde kaleye yakın şekilde topla buluşuyorlar. Bu bizim için bir alternatif olabilir. dokuz numarayla altıyı kapatmak gibi. Düşünüyoruz bunlarla ilgili beklerle arabala, aralamak gibi gol kick'te. Ee, ekibimle çalışıyoruz. Doğru, yani bir şeyleri geliştirmek, değiştirmek kolay değil. Otomatizm. Bugün bile mesela konsantrasyonumuz düşük ama otomatizm. Son mesela bundan önce son beş maç kaybettik. Ama sadece Galatasaray dışındaki her maçı kazanabilirdik. Doğru oyun oynadık. Futbol bazen e, böyledir. O yüzden otomatizme inanıyoruz. E, bir şeyleri değiştirmek, güçlü A planına inanıyoruz ama e, bunu da yapmak kolay değil.
Olacak mı belli mi?
İnan bana yani daha tercihimize bir karar vermedik. Olsa zaten ben söylerim biliyorsun. O yüzden
Bir de hocam buradan yanınızda götürmek istediğiniz bir oyuncu var mı?
e, yani herhangi bir karar vermediğim için şey, açıkçası biraz kolay kararlar değil. Danışmanıma soruyorum, aileme soruyorum, herkese, liglere bakıyoruz. O yüzden baktığımız zaman, karar verdiğimiz zaman bu söylediklerin hepsi olabilir. Türkiye'de çok yetenekli, kaliteli oyuncular var. Takımın ihtiyacı varsa neden olmasın? Yani oyuncuya Türk, yabancı diye bakmam ben. Bakış açısı olarak iyi oyuncu, kötü oyuncu olarak bakarım.
Soru var mı? Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok sağ ol. Okey, bitti. İster misin başka bir şey? Bir şey söylemek istiyor musun? Emre abiye ne diyecektin Emre Belözoğlu'na? Söyle söyle. Söyle duysun Emre amca. Ben ona duyururum bunu, göster atarım. Hani kazanacaktınız mı diyecektin?
Hani kazanacak?
<laughs> Hadi bakalım. Hadi gel geçelim abi.
Ya şey, şey, ya Antalyaspor.
İşte Antalyaspor'un koçu da yok, gitti Emre amca. O yüzden. <laughs> Hadi. Görüşmek dileğiyle, sağ olun. Uç bakalım. One, two, three. Bravo. Gene yok. Gene hemen.